Fonksiyonlar konusunda Ö S Y M tarzındaki sorularımızın dördüncü testindeyiz. Hazırsanız şovumuz başlasın. Dik koordinat düzleminde eksi üç beş kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri şekilde gösterilmiş. A, B, C gerçek sayılar eşitsizliği veriliyor. F A, F B, F B, C demiş gençler. Burada sıralama sorusu. Ee, öncelikle bu ipucunu uygulayalım. A, B, C nerede eşit olur? Bakın şimdi gençler, alt tarafı alsam alt tarafta F'in eşit olduğu iki nokta bulabilirim. Ama üst taraf alırsam üst tarafta bakın F inmiş çıkmış inmiş çıkmış üç yerde herhangi bir y doğrusunu kesebilir. Yani üst tarafta F A, F B, F C eşit durumunu bulabiliriz. Onun için de şöyle bir sembolik bir doğru çekelim. Mesela bu doğrumuz olsun. Bakın burada şu noktaya buradaki değer. Aynı şekilde buradaki değer ve buradaki değer gidiyor. üç yerde buluşmuş oluyor değil mi? Heh. İşte bunlardan bir tanesi A, bir tanesi B, bir tanesi C ve A, B, C de küçükten büyüğe doğru sıralamış. O zaman burasına A diyebilirim ben. Buraya B diyebilirim. Buraya da C diyebilirim. Tamamdır. A, B, C eksi üç, beş arasında yerleştirdik. Şimdi adam verdiği duruma geçelim. Adam bize ne demiş? Aşağıdaki sıralamanın hangisi doğrudur? Yani şimdi G'yi yorumlayacağız sadece. A G'ye girdi. Bizi nereye götürdü? Şurada bir yere götürdü. B G'ye çarptı. Onun daha üstünde bir yere götürdü. Bakın bu A'nın gittiği yer, bu B'nin gittiği yer. C G'ye çarptı. Doğrusal olan şuradaki noktada bir yere çarptı. Yani G B en aşağıda, onun bir üstünde A var. Yani B şuralarda bir yerde, onun bir üstünde A var. Yani G B daha doğrusu bu. Burası G B, burası G A, burası da G C değeri. Yani aşağıdan yukarı doğru değer alıyorlar. B, A, C. Şimdi negatif sayılar olduğu için alt taraf negatif sayılarda en aşağıda olan daha da küçüktür. Doğru mu gençler? O yüzden en küçük B, sonra A, sonra C diyeceğiz. Yani bu da bize Ceyhan'ı verecektir. Oldu mu gençlik? Haydi bakalım. İkinci sorumuz. Dik koordinat düzleminde sıfır on iki açık aralığında tanımlı F ve G fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiş. Bunu biraz büyütebiliriz. A tam sayı olmak üzere fx gx'ten büyükmüş. Şimdi f g'den nerede büyüktür? Mavi olan f g'nin üstünde kalacak. Bakın sıfır üç aralığında f g'den büyük. Bir de A on iki aralığında f g'den büyük. Fx gx'ten büyük eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının sayısı fx gx'ten küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları sayısının iki katı kadarmış. Oo. Yani büyük olan buradaki değerler Buradakilerden iki kat kadar fazlalık var. Bakalım şimdi e, biz öncelikle zaten şunu biliyoruz. sıfır üç aralığında bu tam üç noktası bu şartı sağlamıyor. Tam A noktası bu şartı sağlamıyor bu arada. E, başlangıç ve bitiş noktalarında da bunlar dahil değil. Onları da fark ettiniz. O yüzden sıfır ve on iki de alamıyoruz. Başlangıçta biz kimi alabiliriz? Başlangıçta sadece bir ve iki değerlerini alabiliriz, değil mi? Ee, sonrasında bitiminde de A ile on iki arasındaki değerleri alabiliyoruz. Ama ben şunu da bilmiş oluyorum. Şimdi burada bir iki var. Ee, üç ile A'yı da alamayacağım. birden on ikiye kadar. birden on ikiye kadar burada on bir tane değer var. üç ile A'yı da alamayacağım için bu arada dokuz tane değer olmuş oluyor gençler, değil mi? üç ve A'yı alamayacağım için. Normalde birden on ikiye kadar on iki değer var. Ama üç sayısını ve A sayısını alamayacağım çünkü orada eşitleniyorlar. Eşitlendikleri noktaları alamıyoruz. Yani üç ve A iptal. O yüzden bu arada bu şartı sağlayan, e, yani eşitsizlik şartını sağlayan dokuz tane değer var. Bu dokuz değer, tane değerden bir katı, pardon iki katında F G'den büyükmüş, bir katında F G'den küçükmüş. Toplam üç kat yapar. üç kata ben dokuz dersem bir kat üç yaptı. Yani bir kat üç, iki kat altı. Pekala. E şimdi bir kat üç ne demek? E, F'in G'den küçük olduğu aralıkta üç tane değer varmış. F G'den küçük olduğu aralıkta nerede? Orta bölgede. Orta bölgede üç tane değer varsa üçten sonra üç tane sayı gideceğim. dört, beş ve altı sayılarına gideceğim. E tamam, o zaman A'ya ne kaldı gençler? A'ya demek ki yedi kaldı. A olduğu yere yedi dedim. A'yı bulmuş oldum. Sağlamasını yapmak için yediden sonra devam ediyoruz. Bu arada kim var? sekiz var, dokuz var, on var, on bir var. Kaç tane oldu? dört tane burada var. iki tane burada var. altı tane bakın. F'in G'den büyük olduğu yerlerde var. üç tane F'in G'den küçük olduğu yerlerde var. Ve bu sayede A'nın da ne olduğunu bulmuş olduk? A'nın yedi olduğunu bulmuş olduk. Bu da gençler iki yıldızlı güzel bir soru olmuş. Hadi bakalım. Geçtim. Üçüncü soruma. Dik koordinat düzleminde sıfır on kapalı aralığında tanımlı F ve G fonksiyonunun grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre F A eksi G A küçüktür sıfır. Yani G A'yı karşıya atarsam ben buradan ne aldığını bulurum. F A'nın G A'dan küçük olduğu bölgelere bakacağız. Yani G yukarıda olacak, F aşağıda olacak. G nerede yukarıda? Bakın şu ikiden yediye kadarki kısımda G yukarıda. F'in üstünde kalmış. ikiden yediye tam iki de eşitler. yedi de eşitler. Ama iki ile yedi arasında G F'ten büyük.
Bu şartı sağlayan A tam sayıların değeri demiş. O arada hangi sayılar var gençler? Bakın iki ile yedi arasında üç var, dört var, beş var, altı var. Bunların toplamda ne yapar? on beş, on sekiz yapar. Bu da bize Ceyhan'ı verecektir. Evet, kolay bir soru oldu gibi sanki değil mi gençler? Yani artık kolay. Öğrendik yani mevzuyu. Dördüncü sorumuz. Dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalıların tanımında f ve g fonksiyonunun grafikleri şekilde verilmiştir. bir n elemandır iki üç sayısı için. Şimdi n iki ile üç arasında bir sayıymış. Bu aradaki sayıları bileşke fonksiyonlarımıza işleme sokmuş ve A B C'yi bulmuş. Buna göre A B C arasındaki doğru ilişki demiş. Bakın n'i iki ile üç arasında bir değer olarak görmüş. Mesela iki ile üç arasında diyelim iki buçuk olsun n sayısı. Arada bir değer ya. N sayısına iki buçuk dedik. Aradaki bir değer. Bu iki buçuk gitti. Önce bakın fok ne demek? Önce G'nin içerisine gidecek. iki buçuğu gittim G'nin içerisinde çarptırdım. Hop. Beni nereye götürdü gençler? sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasına gittim. Şimdi sıfır ile bir arasındaki değer bu sefer f'in içine gidecek. Bakın. Bu bileşke fonksiyonun mantık budur. G fonksiyonu seni alır x'ten y'ye götürür. Artık o yeni bir bulduğun değer f'in x'idir. Onu da alacak bu sefer f x'ten y'ye taşıyacak. Bakın bu ayrımı iyi bilin gençler. Şimdi ne olacak? O sıfır ile bir arasındaki artık y f fonksiyonunda x olacak. Tekrar geri sıfır ile bir arasına gireceğim. Bu sıfır ile bir arasındaki elemana gittim. F'de çarptırdım. Beni kime götürdü gençler? bir ile iki arasına götürdü. Yani A dediğim eleman bir ile iki arasında bir değermiş. Anlaşıldı mı gençler? Şimdi aynı işlemi B için uygulayalım. Gene n iki ile üç arasında bir değer. Bu gitti F'e çarptı. Kime götürdü? üç ile dört arasına götürdü. Şimdi F'deki üç dört arasındaki değer, şimdi bakın bu sefer G'nin içine girecek. G'nin x'i olacak. Yani üç dört arasında G fonksiyonundaki x değeri G fonksiyonunu çarptı. Hop bizi kime götürdü gene? sıfır ile bir arasına götürdü. Yani B değerinin de sıfır ile bir arasında olduğunu bulduk. Tamam. Şimdi tekrar geri burayı silelim. Aynı işlemi bu sefer diğerine uygulayacağız. Gene sıfır ile bir arasındaki n değeri G içine girecek. Pardon, iki ile üç arasındaki n değeri. iki ile üç arasındaki n değeri G'nin içerisine girdi. Bizi kime götürdü? sıfır ile bir arasına götürdü. sıfır ile bir arasındaki değer de tekrar geri G'nin içine girecek. Dikkat edin bakın. Tekrar geri G'ye girecek. Yani hop gittim G'ye. Bizi kime götürdü? iki ile üç arasında. Yani C'nin de iki ile üç arasında olduğunu bulduk. Heh. Şimdi artık kıyaslama yapalım. En küçük kim? sıfır ile bir arasında olduğu için şöyle tablo yaparsak sıfır, bir, iki, üç. sıfır ile bir arasında kim varmış gençler? B varmış. bir ile iki arasında A varmış. iki ile üç arasında da C varmış. B, A, C şeklinde bunlar küçükten büyüğe doğru sıralanırlar. Geçtim beşinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde F, G, H fonksiyonlarının grafikleri aşağıda gösterilmiş. Şimdi burada bilgi olarak bize ne vermiş? H sıfır, F sıfır, G sıfır. sıfır noktasında en aşağıda H var. O zaman kardeşim H fonksiyonumuz yeşil fonksiyon. Onun bir üstünde F varmış. O zaman mavi fonksiyon F fonksiyonu. En üstte G varmış. O zaman kırmızı fonksiyon da G fonksiyonumuz. Eşitsizliği verildiğine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. H bir F ikiden küçüktür demiş. H bir nerede? Burada. F iki nerede gençler? Yukarıda. Evet, doğru söylemişsin. F bir G bir eşittir demiş. F bir ile G bir evet kesişiyorlar. Eşittir. Doğru söylemiş. G iki H ikiden küçüktür demiş. ikiye geldim. G iki burada. H iki bu bir üstünde. Evet, H iki G ikiden büyük. G bir G ikiden küçüktür demiş. G bire geldim. Burası. F ile kesiştiği yer. G ikiye geldim. Daha aşağı indi. G fonksiyonu zaten azalan fonksiyon değil mi gençler? Azalan fonksiyonlarda sayılar arttıkça o fonksiyonun değeri azalır. Evet. G bir büyük, G ikinin küçük olması gerekirdi. Tam tersini söylemiş. G bir küçüktür demiş. Yanlış söylemiş. Yani aradığımız yanlış cevap Denizli'dir deriz. Evet gençlik. Geçtim altıncı soruma. Dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı alanı tanımla F ve G fonksiyonunun grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifade hangisi boyalı bölgenin alanını ifade eder? Mantık ne gençler bu tarz sorularda? Tümünden şu verilmeyen kısmı çıkaracağız. Şimdi tüm büyük dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Büyük dikdörtgenin uzun kenarı biliyoruz dört birim. Şuradaki kısa kenar ne gençler? Kısa kenar bakın şu dördü f fonksiyonunda işleme sokarsam bana f dördü verir. F dört de zaten şu uzunluk olmaz mı? He, tamam, kısa kenarda bulduk. Aynı mantıkla şimdi üçgeni düşünün. Üçgen içinde gene taban aynı. Taban dört birim. Yükseklik de bakın şu iki değerini ben g fonksiyonunda işleme sokarsam şurası G iki yapar. G iki aynı zamanda şu uzunluk ve aynı zamanda bu üçgenin yüksekliği olmaz mı? Bitti. Yani şurası F dört aynı zamanda dikdörtgenin uzun kenarı. Şurası G iki aynı zamanda üçgenimizin yüksekliği.
O zaman dikdörtgenin alanı ne oldu gençler? dört çarpı F dört. Üçgenin alanı ne oldu gençler? Taban çarpı, taban dörttü. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu da ne yaptı? iki tane G iki yaptı. Şimdi bize ne istemişti? Bu ikisinin arasındaki fark istedi. Yani tümünden üçgeni çıkar demişti. Yani dört F dörtten iki tane G iki çıkaracağız. O da nerede? A şıkkında mevcut. Geçtim yedinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde eksi dört beş açık aralığın tanımlı f fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiş. Buna göre eksi dört beş açık aralığında F A'nın mutlak değeri F A'ya eşitliğini sağlayan kaç farklı A tam sayısı vardır demiş. Yani e, bu ne zaman mümkün olur gençler? Şimdi mutlak değer ne zaman normal f'e eşit olur? Demek ki f fonksiyonun pozitif olduğu bölgede var. Çünkü f negatif olsaydı mutlak değerden çıkarken başına eksi alması gerekirdi. Eksi f a'ya eşit olur değil mi? Heh, o yüzden ondan dolayı f'in pozitif olduğu bölgelere bakacağız. F nerede pozitiftir? X ekseninin üstünde. X ekseninin gençler denize sıfır mantığı düşünün. Denizin üstü pozitif, denizin altı negatif. X ekseni denizin sıfır bölgesidir. Sıfır noktadır. Yani bu adamın artı olduğu yerler X eksenin üstünde olduğu bölgeler. Anlaşıldı mı gençler? Buralarda f fonksiyonu pozitiftir. Pozitif olan değerler mutlak değer dışına aynen çıkar. F A F A'ya eşit olmuş olurlar. Eksi dört eksi iki aralığında pozitif. Bir de üç ile beş aralığında bu adamlar pozitif. Eksi dördü almamış. Zaten iki de alamayız. Tam eksi iki de sıfır yapar. Ha, eksi iki de alırız aslında değil mi? sıfırda e, sıfır sıfır eşit olacağı için gene mutlak değeri bozmaz. Yani eksi iki alabiliriz. Eksi dördü niye almadı hocam? Eksi dördü çünkü tanımlı yok. üçü de alabiliriz bu mantıkla. üçü alabildiğimiz gibi dördü alırız ve beşi alamayız çünkü beşte tanımlamamış. Yani biz kimleri aldık gençler? Ee, bu arada eksi üçü aldık, eksi iki aldık. Burada da üç ve dördü aldık. E, dört farklı bu şartı sağlayan tam sayı vardır deriz. Geçtim sekizinci soruma. Dik koordinat düzleminde kapalı tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre f of a beş eşitliğini sağlayan kaç farklı a değeri vardır diye sormuş. Şimdi f of a ne demektir gençler? F'in içerisinde f a eşittir beş. Öncelikle şunu diyeceğiz. F'in hangi değerleri bizi beşe götürür? Ona bakacağız. Bakalım. Şimdi F'de sadece üç noktası bizi hop ne yapmış? beşe götürmüş. Yani içerinin olması gerekir. F A dediğimiz zımbırtının üç olması gerekir. Başka bir durum yok. Şimdi adım ikiye geçtim. F A eşittir üç ise hangi A değerleri fonksiyonun içine girdiğinde bize üçü verecek. üç nerede gençler? Bakın üç şu arada bir yerde. Buradan şöyle bir doğru çekeyim, Y doğrusu.
Y'ye doğru çektiğimde bakın fonksiyonu kaç yerde kesti? Burada bir kesti. Şurada bir yerde kesti. Bir de şurada bir yerde kesti. Yani şurada e, şuralara eksi iki dersek şurada bir yerde e, bir çocuğa ulaşacağız. Bir de şurada bir yerde mesela bir gibi bir çocuğuna ulaşacağız. Burada tamamen sallıyorum yani sayıları. Şu arada bir yerde de mesela buraya dört diyelim. dört çocuğuna ulaşacağız. Yani bu şartı sağlayan üç farklı çocuk var. Yani üç farklı A değeri vardır deriz. Evet arkadaşlar, bu anlaşıldıysa testimizi bitirmişiz zaten. Yeni soruya geçemedik. Yeni testimize geçiyoruz. Hemen kaldığımız yerden az sonra devam.